Ölmeden önce ölmek, evet. Ölmeden önce ölmek demek, Resulullah Efendimizin bir hadis-i şerifidir. Ölmeden önce ölünüz. Yani bunu nasıl anlamamız gerekir? Öldükten sonra neler göreceğiz? Ne idrak ile onları idrak edeceğiz? Ona henüz ölümü tatmadan bu dünyadayken o idrake ulaşın demektir bu. Bu da neyle olur? İlimle. Yani biz öldükten sonra o göreceğimiz hakikatleri şu dünya hayatında yaşarken görmemizi istiyor Resulullah Efendimiz. İşte Ehlullah da bunları ölmeden, öldükten sonra göreceklerini ölmeden gördükleri için bunları da yazmışlar, ifade etmişler. Kitaplara konu olmuş. Ee, Allah'ı bilmek, tanımak, neyle karşılaşacağımızı, her şeyin hakikatinin ne olduğunu, hak olduğunu bilmek, ölmeden önce bunları bilen kendini ölüm sonrasına hazırlamış olur. Yine aynı şekilde ölmeden önce normalde bu bedenin, bu vücudun, bu dünya hayatında ruhumuza giydirilmiş elbise olduğunu, günü geldiğinde bunu bırakacağımızı çok iyi bilirsek, ölümü tadışla birlikte vahtüh etmez yanmayız. Ama bunu bilmezsek, ölüm geldiğinde ölüm meleği ruhu çekmeye başladığında cesedimizin içinden ruh öyle bir böyle kedi gibi, yani kediyi böyle kuyruğundan tutup çekersen tırnaklarını halıya geçirir ya, gelmek istemez. İşte ruh da tırnaklarını adeta bu cesede geçirir. Çıkmak istemez. Gitmez. Çünkü neyle karşılaşacağını bilmiyor.
Daha önceden terk etmemiş ki.
Korkuyor. Tabii deneyimlememiş, yaşamamış, e, ilmen de öğrenmemiş.
Ölmeden evvel öğren.
Bunun başına geleceğini ilmen neler yaşayacağını da bilmiyor. Bu sefer büyük bir şeye, paniğe girer. Korkuya girer. Eyvah bana ne oluyor? Ben nereye gidiyorum? Olmaz. Hatta hatta eserlerde yazar. Ehlullah bunu yazmış. Ölen kişi öldükten sonra bir kendisini kendi olarak görüyor, ruh. Bir de bakıyor ki şurada cesedi yatıyor. En büyük şoku bu zaman, bu sefer yaşıyor işte. Bu zamanda yaşıyor. Ben nasıl olur diyor ya, ben buradayım. Aa ben oradayım. O benim. Etrafında tabii ruhu görmüyor, etrafındaki yakınları, sevenleri. O terk ettiği cesedin başına yığılıyor. Vah tüh ağlamaya başlıyorlar. O kişi de yırtınıyor. Ya ben buradayım. Niye ağlıyorsunuz? Niye yırtınıyorsunuz? Ama kimseye sesini duyuramıyor tabii. Ve büyük bir panik yaşıyor. Tabii bu Allah'a olan imanı, itikadı, bu konulardaki bilgilerin nispetinde burada yaşayacağı bu panik işte az olur, çok olur, rahatlık olur, huzur olur. Bu değişir. Kişinin Allah indindeki ameline göre değişiyor bu. Evet.
Hocam ölümle hani açılacak perdelerin, perdeler kalkacak diyor ya.
Tabii.
Perdelerin kalkmasıyla öğrenilecek bilgilerin, öğrenilecek bilgiler yani hakikatin.
Perdeler kalkacak. O da şoka sokacak. Aynen. Tabii. Çünkü ölümle birlikte perdeler kalkacak. Kim olursa olsun. O perde kalktığında kişi bütün mevcudatı yaratan bir Allah olduğunu bilecek. Kendisinin hakikatini yaratan, her şeyi yaratan bir Allah olduğunu bilecek. Belki inanmıyordu o zamana kadar. İnançsızdı. E bu o ayrıca onu şoka sokacak.
Bu bilgi şoka sokacak. Vay, ben bir ömür boyu neye inanmışım diyecek yani. İnancım boşmuş. Bir boş, boş olan heva hevesin peşinden gitmişim diyecek belki de. Bunun gibi bu da tabii insanı şoka sokacak. İşte bu, bu hadiseler cereyan etmemesi için, ölüme hazır olmak için ölmeden önce ölünüz buyurmakta. Evet.
Yani muhasebe defterlerini diyor birisi öyle iyi tutarsan diyor hani bir kontrol olduğunda
Gocunmazsın değil mi?
bozulmaz.
Her şey dört dörtlük yerinde.
Yani güzel muhasebeyi güzel yapar.
Eksiğin yok. Heh, aynen tabii.
Yani muhasebe.
Ama eksikler noksanlar varsa, hile hurda varsa eyvah şimdi şeyim açığa çıkacak diye.
Estağfurullahları da aradı şey yapan yani.
Onu çok onu çok çekmek lazım. Çok tabii. İstiğfarı çok çekmek lazım.